Şimdi bugün rakamlar onu gösteriyor, gelişmeler onu gösteriyor, ekonomi onu gösteriyor ki bu iktidar önümüzdeki süreçte işi son derece zor. Ve dolayısıyla bir dahaki seçimi kazanması imkansıza gidecek kadar veya imkansız denilecek kadar bir noktada. Şimdi burada muhalefetin iktidarı eleştiriyorum diye Azerbaycan'daki yapılan işi, Kıbrıs'ta yapılan işte Maraş'ın açılması ve iki devletli çözümü, Mavi Vatanı ve aynı şekilde Libya'daki hareketi gözden kaçırmaması gerekir. Bunları muhalefet de savunacak. Muhalefet çok ciddi şey veriyor. Bu noktada endişe veriyor. Endişe üretiyor. Şimdi siz çıkar da şey yaparsanız, açılım yapmaya kalkarsanız Amerika size alkışlar. Ama terör bulunduğu yerden fersah fersah ileriye gidiyor. Çünkü artık terörün Suriye'de bir ayağı var. Orada PYD ile belli bir güce gelmiş. Irak'ta bir ayağı var. Belli bir güce gelmiş. Şimdi buna siz de tutar Türkiye'nin içinden şöyle ya da böyle bir taviz vermeye kalkarsanız şu anda bitme aşamasına gelmiş 187 şey kalmış. Terörist kalmış Türkiye'nin içinde. Ve siz onlara şu tavizi verelim, bu bilmem neyi verelim, demokratik özellik ve buna benzer bir takım söylemler içerisinde hareket ederseniz Türkiye'ye en büyük hıyaneti yapmış olursunuz. Onun için burada çok dikkatli ve çok akıllı hareket etmek gerekiyor. Evet, sizin ifade ettiğiniz doğrudur. Yani Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye'yi kendisinden ibaret görmektedir ve kendi kendine karar alıp kendi kendine uygulamaktadır. Bu karar alıp uygulamalarda birçok noktada Türkiye'nin aleyhine sonuçlar doğmaktadır. Bugün Türkiye'de adı, bizde bir söz var, şuyu bu kuğundan beter. 4 tane bakan hakkında Türkiye'de yolsuzluktan bilinen sebeplerde Reza Zarrab'la olan ilişkileri dolayısıyla dolarları taşıma bilmem ne dolayısıyla açılan dava olan bir kişiyi alıyor, bir büyükelçi olarak atıyor. Böyle yetersiz, yeteneksiz, şaibeli insanları siz eğer Türkiye'nin dış politikasını yönetecek insanlar olarak görüp onları görevlendirirseniz elbette yaptığınız işin nereye gittiğini farkına varamazsınız. Ondan sonra da politika bu şeye gittiğinde değerli yalnızlık şeklinde açıklamalar yapmak zorunda kalırsınız.
Onun için emaneti ehline vereceksiniz. Bir. İkincisi Türkiye'yi bir ve bütün düşüneceksiniz. İki, üçüncüsü herkesin elini sıkacaksınız. Önce içeride güçlü olacaksınız. Sonra dışarıya gideceksiniz. Siz içeride eğer muhalefetle anlaşamıyorsanız dışarıda gidip Amerika'nın karşısında güçlü olamazsınız. Rusya'nın karşısında da yeterli güçlü olamazsınız. Bu konuya herkesin destek vermesi lazım. Hem iktidarıyla, muhalefetiyle, dış politikada Türkiye'nin çıkarları konusunda herkesin yek vücut olması gerekiyor. Bu Türkiye'de herkes Türkiye'nin güçlü olmasından, Türkiye'nin başarılı bir sonuç almasından, Türkiye'nin çıkarlarının üst noktaya çıkmasından herkesin menfaati var. Bu noktada da muhalefetin Amerika ile, Avrupa ile tabir yerindeyse oradan destek alarak iktidarla mücadele işini bir kenara bırakması lazım. Çünkü bugün Türkiye'de çok açık ifade etmek gerekir ki 20 yıllık iktidar yorulmuştur. Millet bundan bezmiştir, bıkkındır. Ancak Cumhur İttifakı'ndan ayrılan oylar şu anda muhalefete gitmiyor. Onlar Kararsızlar Partisi'ne gidiyor. Millet diyor ki biz oy kullanmayacağız. Bunları elde edebilmenin yolu iç politika, dış politika ve Türkiye'nin geleceği konusunda muhalefetin kendisini anlatması ve Türkiye'nin çıkarlarını her şeyin üzerinde tuttuğunu ifade etmesi gerekiyor. Tayyip Erdoğan travması ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin hakimiyeti ve ona karşı duyulan kızgınlık Türkiye'nin çıkarlarını görmezlikten gelmeye veya tehditlerini görmezlikten gelmeye muhalefeti de götürmemesi lazım. Bunu da özellikle yüksek sesle ifade etmiş olayım ben.
Şimdi hocam burada doğru da şimdi yani muhalefeti her vesileyle en uluslararası veya dış politikada şurada milli meselelerde de hep suçlayan, hep iteleyen, hep hakaret eden bir yönetim var. Yani İçişleri Bakanı çıkıyor. Bugün yani ikinci büyük parti, ana muhalefet partisi lafı uygun değil tabii. Tek adam rejimli bir şeyde ana <laughs> muhalefet diye bir şey yok malum. Onun liderine ben seni diyor dans ettiririm diyor. Bilmem ne. Küstahça.
Yakışıyor mu yani bu laflar?
Ha, böyle küstahça, külambeyli böyle şeyler konuşuyor.
Yok. Dans ettirecekse Sedat Peker'i dans ettirsin.
Evet. Tayyip Erdoğan zaten her vesileyle Hemen getiriyor. Bay Kemal, sen bundan haberin var mı? Bay Kemal filan. Yani muhalefet partileri istese, yani gayretleri de var. Bazı milli konularda biliyorsun. Siz de takip ediyorsunuz. Ama hiç yani tam tersi, yani adam buyurun diyor, biz de diyor yani gelin de <laughs> bir istişare edelim. Siz kimsiniz, sizin aklınız ermez bu işlere diyor. Yani hep hakaret, hep hakaret. Yani burada dediğiniz doğru. İktidar ile muhalefetinin bir araya gelmesi lazım. Ama bunu engelleyen bizzat iktidarın kendisi. Bizzat Tayyip Erdoğan. Yani açık, yani kendi doğru konuşalım. Şimdi böyle olunca da tabii ki orada ciddi problemler oluyor. İktidar bir şey söylüyor. Muhalefet bir başka bir şey yorum getiriyor. Halbuki aslında geçmiş dönemlerde hatırlayın hocam. Yani normal dönemlerden bahsediyorum. Bu iktidardan önceki dönemlerde. Özellikle dış politikada, özellikle Kıbrıs vesaire Amerikan ilişkilerinde iktidarla muhalefet perde arkasında birleşirdi. Ve bir anlaşırlardı. Yani hatta işte yurt dışına gideceği vakit o dönemin başbakanı derdi, onu sıkıştıracakları konu belli zaten. Vallahi tamam tamam ama işte muhalefet bakın beni orada şey yapmaz, yani buna kabullenmez filan tarzında bir yerde akıllı doğru paslaşmalar içinde olur. Şimdi bu tabii tamamen kalktı. Hemen Bay Kemal, CHP, CHP var ya CHP bilmem ne filan gidiyor. Şimdi burada hocam geldik yine sistem tartışmalarına. AKP Genel Başkanı işte uçakta bir gazeteciye sohbet ediyor ve o sohbette de diyor ki, soruyor gazeteci, yani diyor bir muhalefet bir sistem değişikliği üzerinde anlaşıyor büyük ölçüde. Yani eski sisteme dönülecek, parlamenter sisteme filan. Sizin partide de buna ilişkin bazı çalışmaların olduğu ifade ediliyor filan. Hemen ona sert çıkıyor AKP Genel Başkanı. Ne demek diyor ya, biz sistemden gayet memnunuz diyor. Bu sistemden diyor, biz sistemi biz getirdik. Biz şimdi diyor kendi getirdiğimiz sistemin diyor aleyhinde mi olacağız? Yani muhalefetin peşine mi takılacağız? Bunu bizden beklemeyin diyor. Bu sistem gayet iyidir ve devam edecektir diyor. Tabii bu sistemin en büyük savunucusu olan Devlet Bahçeli de zaten sürekli gayet güzeldir. İşte bu artık bundan sonra parlamenter sistem yok vesaire diye nutuklar çekiyor. Şimdi burada Yalnız bunların dedikleri noktada değil. Yani yapılan kamuoyu araştırmaları Türkiye'nin içerisinde kendi yani iktidara yakın kamuoyu araştırmalarında dahi yani şu soruların cevaplarında iktidarın Tayyip Erdoğan'ın %100 kaybettiği noktasında sonuçlar açıklıyorlar. Yani mesela Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa işte Tayyip Erdoğan'a mı verirsiniz yahut da işte Millet İttifakı'nın adayı diye bazı isimler var biliyorsun. Onlara mı filan? Mesela orada açık ara yani CHP'nin yahut da Millet İttifakı'nın adaylarının önde olduğunu görüyoruz. <clears throat> Milletvekili seçimleriyle ilgili yapılan şeyde de parlamentonun büyük bir çoğunluğunun muhalefet, bugünkü muhalefet partilerine, yani sadece Millet İttifakı değil, HDP de çünkü muhalefet olduğunu düşünerek söylüyorum. Şimdi burada bütün partiler MHP ile AKP'nin dışında bütün partiler bu parlamenter sisteme dönüşün de anlaşıyorlar. HDP de dahil olmak üzere. Ve önümüzdeki seçim hangi tarihte yapılırsa yapılsın bu hedefte birleşir. Yani Millet İttifakı malum şimdi 6 parti oldu orası biliyorsunuz. Üçüncü toplantıyı da ya yarın ya öbürsü gün mecliste yapacaklar.